İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesi, bilginin her şeyden daha önemli olduğu modern dünyayı medya ve iletişimin gücüyle keşfetmeyi ve yönlendirmeyi hedefleyen gençleri tam yirmi senelik tecrübesiyle yetiştiriyor. Dijital iletişim çağının öncülüğünü yapacak nitelikte güçlü ve güncel, Türkiye'nin en iyi müfredatlarına sahip, görsel iletişim tasarımı, halkla ilişkiler ve reklamcılık, medya ve iletişim, lisans bölümlerinde öğrenciler, dünyayı etkisi altına almış birçok medya formunu eleştirel düşünce yapısıyla araştırıyor, toplumu güçlendirmek için geleceğin medya ve iletişimini bilimsel ve sektörel yönleri tecrübeli ve güçlü akademik kadroyla tasarlıyor. İletişim Fakültesi'nin uygulama merkezi, Ticaret İletişimi ve Medya Merkezi'nin internet televizyonu ve radyosu, basılı ve elektronik dergi ve gazeteyle üretim yapan öğrenciler henüz mezun olmadan iş hayatına dair deneyim kazanıyor, sektörün teknolojileri ve sistemlerini öğreniyorlar. Öğrenci Uygulama Dergisi İtalik, basılı ve dijital halinin yanı sıra Turkcell Dergilik, Vodafone D-Max gibi platformlarda Türkiye'nin en önemli dergileriyle birlikte yer alıyor. Yüksek Düşünenler, İletişim Bilimi ve İnternet Enstitüsü'nde lisansüstü programlarda bilgi ve uygulama üretimiyle bilime katkı sağlıyor, Intermedia International ve Uluslararası Halkla İlişkiler ve Reklam Çalışmaları dergisiyle en saygın veri tabanlarında yer alan akademik yayınları gerçekleştiriyor. Hayatın durma noktasına geldiği pandemi döneminde dahi hızını hiç kesmeyen online eğitim ve etkinliklere sahip gençler, başarılarını ispatlamış sektörün lider birimleri ve kurumlarıyla iç içe bir üniversite hayatı yaşıyor. İstanbul Ticaret Odası'nın desteğiyle güçlenen İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde gücü ispatlanmış geleneksel yöntemlerin yanında geleceğe şekil verecek yüksek teknolojili, yenilikçi projelerle geleceğin medya ve iletişimine yön vermek isteyen öğrencilerini bekliyor.